Herkese merhabalar. Tekrar karşınızdayız. Football Manager 26 mobil çıktı. Yani benim fragmanda gördüğüm kadarıyla beklentilerin altında kalmış baya baya. Yani bilmiyorum. Gerçekten o kadar kötü olduysa Touch versiyonları daha da iyi olabilir belki. Ama bugün bu oyunu bir inceleyeceğiz. Genel bir ilk bakış yapacağız. Neler değişmiş, neler değişmemiş bunu öğreneceğiz. Yani bilmiyorum. Ana ekran tema biraz değişmiş gördüğünüz gibi. Oyun yükle. FIFA World Cup 2026 Meydan Kupası okuması diye bir şey gelmiş. Büyük ihtimalle Dünya Kupası'nı yöneteceğiz burada. Evet. Yani böyle bir özellik eklenmiş. Önümüzdeki Dünya Kupası'nda oynanacak takımları şey yapmış. Koymuş buraya ve onları yönetmemizi istemiş. Yani o takımlar değil aslında. Genel olarak. Buradan tüm ülkelerden bir tane, istediğiniz ülkeden bir tane takım, milli takım seçiyorsunuz. Ve bu milli takımla Dünya Kupası'na girme hakkı kazanıyorsunuz. Ve takımınız neler yapacak bunu öğreniyorsunuz bu oyun modunda büyük ihtimalle. Onun dışında oyun modlarında gördüğünüz gibi başka bir değişiklik yok. Sadece FIFA World Cup eklenmiş. Yenilmezlik, istenmeyen adam, çoluk çocukla kazanamazsın falan. Bunlar zaten vardı. Onun dışında şimdi bir yavaştan başlayalım. Ayarlar mayarlar her şey eskisi gibi aslında. Çok da bir şeye bakmaya gerek yok. Maç izle, başarımlar aynı. Yeni oyun diyelim. Bura biraz değişmiş tema olarak. Kulüp diyor, klasik diyor. Kulüp seçip oynarsınız diyor. Uluslararası milli takım büyük ihtimalle, evet. Milli takım yönetme. Bu da ikisi oluyor. Hem kulüp hem milli takım. Bu da journeyman dediğimiz serbest başlama oluyor büyük ihtimalle, evet. Yani sadece bunları seçeneklendirmiş. Yani çok da bir şey eklendiğini söyleyemem buraya. Kulüp diyelim biz. Erkek ve kadın milli takımı olarak ayrılmış burası. Kadınlara basınca çok az ülke çıkıyor. Yani zaten kadın futbolunda toplasan 10 tane ülke var. Bunlardan işte mesela İtalya'ya tıkladığın zaman takımlar çıkacak karşına. Aynen. Ama bizim şu an işimiz erkeklerle. Erkek futboluna bastığımız zaman yani ben bu ülkeleri çeşitlendirmelerini beklerdim en azından. Yani hiçbir şey değişmemiş bana kalırsa. Sadece tema ve yani oyuncuları eklemişler. Yani mesela şurada bir Brezilya, ondan sonra bir Romanya, Ukrayna. Yani bunların olması lazımdı yani. Ama diyecek bir şey yok. Biz buradan Türkiye'yi seçelim. Şu an yama yok. Logo ve yüz yaması sadece lisansı olan liglerde var. Premier Lig'de falan. Ama şu anlık yamamız yok. Daha yeni indirdik çünkü. Yamayı da yakında önümüzdeki videoda yaparım büyük ihtimalle. Biz şimdilik yamasız idare edelim. Burada takımlar yani olduğu gibi duruyor. Beşiktaş, Jota Silva yıldız oyuncu ne alaka? Osimhen ve Fenerbahçe'de Ederson. Biz tarafsız olmak için Kocaeli'den başlayalım. Yeni geldiler. İyi oynuyorlar bu sezon. Yani burada da diyor ki işte 5 tane lig seçtiniz oynanabilir. Yani oynanabilir ligleri seçiyorsunuz. Mesela ben buradan İngiltere değil de Portekiz seçerim. Portekiz'de oynarım. Böyle yani. Onun dışında başka bir şey yok. Şimdi biz bir girelim. Teknik direktör seçme ekranında herhangi bir değişiklik yok. Şurada da bir değişiklik yok. Oyuncularımızı oluşturuyoruz. Seçileceğimiz ülkeyi vesaire seçiyoruz. Burası biraz uzun sürecek. Ben de o sırada biraz bu oyundan bahsedeyim. Yani bana kalırsa ciddi anlamda hiçbir şey değişmemiş. Dediğim gibi sadece oyuncuları, yeni oyuncuları, transfer edilen oyuncuları eklemişler yeni takımlarına. Üst lige yükselen takımları eklemişler. Şampiyonlar Ligi, Dünya Kupası eklemişler. Ki bunlar olması gereken şeyler zaten. Bunları yaptılar diye de çıkıp tebrik etmemize gerek yok. Onun dışında başka bir kadın futbolu eklemişler. Yani 2 yıl geçti ve 2 yılda en azından bilgisayar sürümüne göre mobile de biraz önem vermeleri gerekirdi bana kalırsa yani. Yani Android ve mobil oynayanları hiç umursamıyor gibi bana kalırsa FM yapımcıları. Ama yani bilmiyorum, çok beğenmeyen olursa FM 21 Touch'tan da devam edebilir. iPhone ya da iPad'i varsa, iOS'u varsa Apple Arcade ile 26 Touch'u da indirebilir. Ama biz şu anlık mobilden devam ediyoruz. Ara sıra Touch videoları da gelir 24, 21. Onları da beklemede kalın. Ama yani şu anlık böyleyiz. Yani değişen hiçbir şey yok bana kalırsa ciddi anlamda. Şurası bile aynı bana kalırsa, yani bir değişiklik olduğunu düşünmüyorum ki önceden oynayanlar anlar. Mesela şu an bunları gözüm kapalı yaparım. Yani birkaç tane terim değiştirmişler. Mesela şu yönetim hedeflenenleri başarma adına yapılacak transferler için 1.81 milyon euro değerinde bir bütçe belirledi. Ancak mali kısıtlamalardan ötürü transferler elde edildi. Yani bu %50'si falan önceden belirtilmiyordu. Helal olsun. Çok iyi bir iş yapmışlar. Onun dışında kaptanlık seç vesaire aynı. Yani burada bir değişiklik yok hiçbir şekilde. Ana sayfada da hiçbir şekilde değişiklik yok. Sadece şey olarak önümüze sermişler. Renk değişikliği yapmışlar. Takımlarda da herhangi bir değişiklik yok. Şöyle as takım böyleydi zaten. A2 takımı da böyleydi. Taktiklerde zaten hiçbir şey yok. Yani böyle bir topsuz oyun falan FM'deki gibi. Yani roller değişmiş mi diye bakacağım. Hala aynı roller. Yani bir tane değişen rol yok büyük ihtimalle. Kenar stoper falan gelmiş. Sigorta bek. Yani birkaç tane yeni rol eklenmiş gerçekten. Bunu yapmışlar en azından. Onun dışında şu taktikler aynı. Bir değişen bir şey yok. Yani bu taktik ekranında sadece şu roller değişmiş dediğim gibi. Onun dışında yani değişen başka bir şey yok. Şuraya bakın. Yok yani.
Bunların dışında takım raporu sekmesinde zaten hiçbir şey yok. Aynı. Değişen bir şey yok. Yani ben hiç beğenmedim. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz. Şurası değişmiş gerçek anlamda. Yani burada gerçekten takımınıza antrenman yaptırabiliyorsunuz. Yani en azından böyle biraz burayla uğraşmışlar. Onun dışı şuralar aynı. Buralardan gelen başka bir şey yok bana kalırsa. Sağlık merkezi de aynı. Fiskürt zaten aynı. Mali durumda ne geldi merak ediyorum. Yani mali durumda düzenleme türü falan böyle şey yapmışlar. Yani biraz detay, çok azıcık detaylandırmışlar yani. Biraz detaylandırmışlar mali durumu. Kulüp çalışanları aynı. Menajer seçenekleri. Menajer seçeneklerinde de bir şey yok gibi gördüm. Yönetim güveni, bunlar hep aynı. Menajer geçmişi vesaire. Kupa müzesi, tatil, yönetimden talep. Başka bir şey talep ettirebiliyor muyuz diye bakacağım. Yok, her şey hala aynı. Kulüp ligi. Yani bunlar var. Aynı büyük ihtimalle kıtalar arası, uluslararası. Yani en azından Şampiyonlar Ligi'ne falan lisans getirmişler. O da büyük bir başarı olsa gerek. Yani dediğim gibi hiçbir şey değişmemiş. Oyuncu aramada bir yenilik var mı diye bakacağım. Yok. Her şey aynı. Dediğim gibi sadece şeyleri yapmışlar. Takip listesi, işler. Aynı aynı. Değişen bir şey yok. Buradan söylentilere bakıyordunuz. Blue ne hangi kulüp ya? Aa, Inter. Bergamo. Bunların şeyinin olmaması çok kötü olmuş ya. Ciddi anlamda şey yapmış oyunu. Batırmış yani. Neyse, diyecek bir şey yok. Çok uzattık yani, hiçbir şey değişmemiş anladığınız üzere. Şimdi oyuncu profillerinde bir değişiklik var mı genel olarak ona bakacağım. Ki ne değişiklik olabilir mesela? Mesela şuradan Galatasaray'dan Osimhen'e bakalım. En bilindik oyuncu mesela. Yani oyuncu profillerinde değişen bir şey var mı diye bakıyorum genel olarak. Ekstra eklenen bir özellik var mı diye bakıyorum. Yok gibi. Aynı her şey. Burayı hiç değiştirmemişler büyük ihtimalle. Evet. Hatta burayı azaltmışlar. Önceden burada sevdiği... O gerçi Galatasaray'ın başında değilim diye de olabilir. İlkay Gündoğan var. Sane var. Yunus Akgün var. Galatasaray oyuncularını da şöyle hızlı hızlı göstereyim.
Sanchez, Eren Elmalı. Yani dediğim gibi hiçbir şey değişmemiş. Ben ondan dolayı biraz ilerleyeceğim. Bakayım bir ekstra mesaj, bir ekstra olay olacak mı diye. Biraz ilerleyeceğim. Hatta tatile de çıkabilirdik aslında. Yani dediğim gibi pek beklediğim üzere olmamış. Kimsenin beklediği üzerine olmamıştır yani. Belki maç içinde bir iki değişiklik olmuştur diye bir iki maça gireceğim. Buradan. Yani değişen bir şey görmedim az önce. Bir daha bakalım. Yani buralar zaten değişmez. Neye değişsin? Maç görmek istiyorum ben. Bir maç atmosferi değişmiş mi? Yani en azından ana ekranda falan hiçbir şey değiştirmedilerse orada minnacık bir değişiklik yapmaları lazım bana kalırsa. Bakacağız şimdi. Yani büyük hayal kırıklığı. En mantıklısı FM26 Touch oynamak. Bilgisayar sürümüyle neredeyse aynı. Ama onun için de iOS olmanız lazım. Android'den oynayamıyorsunuz. Android'e en son gelen Touch 21 Touch. Onun videolarını da yakın zamanda yapacağız. 24'ün de 26'nın da yapacağız. Ama biraz zaman lazım dediğim gibi. Tüm her şeyin videosu gelecek ama genellikle mobil odaklı olacağız. Yani şurada bir farklılık gördüm. Gözüme bir farklılık çarptı. Asistan menajer bir şeyler önerebiliyor yani artık. Önceden bu oyunda asistan menajerin hiçbir yani süs olsun diye koyuyorduk. Menajer seçenekleri yani diyor ki antrenman dinlen, yani diyor ki hazırlık maçı diye çok şey yapma, kasma diyor. Yani transfer ekranında da hiçbir değişiklik olmamış. Bundan dolayı biraz daha gideceğiz. Yani hiçbir şey olmamış ciddi anlamda. En azından maç atmosferinin değişmesi. Basın bir açıklama istiyor. Bu önceden de vardı. Yani diyecek bir şey yok. Şunu seçelim. Tamam. Yani hiçbir şey değiştirmemişler bana kalır. Eğer ki maç atmosferini de değiştirmedilerse hiçbir şey değiştirmemişlerdir. Yani temayı almışlar, koymuşlar, kadın futbolunu eklemişler, bitti. Bu kadar yani bana kalırsa şu an. Bir maça gitmek istiyorum şu an. Hiçbir şey ayarlamayacağım. Direkt maça gideceğim. Şu ekran aynı. Ne değişmiş diye bakmak istiyorum. Hiçbir şey değişmemiş. Ciddi anlamda hiçbir şey değişmemiş. Yani ciddi anlamda hiçbir şey değişmemiş. Büyük hayal kırıklığı.
Bu kadar bekleme bunun için miydi? 2 yıl. Düşünülür yani bu burada. Biz sadece spiker yapalım. Devam edelim böyle bir. Belki bir gol atmosferi falan bir şey olur. Ben videolarda görmüştüm böyle Premier Lig'de atmosfer mi daha farklı bilmiyorum. Biz şu an yamasız oynuyoruz diye öyledir belki, bilemiyorum. Hani garip geldi şu an. Premier Lig'i de deneriz ama bu maç bitiminde. Hatta çıkabiliyorsak çıkalım ya. Hiç uğraşmaya gerek yok. Şuralarda da bir şey değişmemiş. Hiçbir şey. Her şey hala aynı. Bilmiyorum, çok büyük hayal kırıklığı gibi geldi bana. Ciddi anlamda. Göreceğiz ama bakacağız. Yani gerçekten 2 yıl bunun için mi bekledik derler insana. Haklılar da yani, hiçbir şey değiştirmemişler çünkü ciddi diyorum yani, antrenman sekmesini değiştirmişler, kadın futbolu eklemişler, bir de minnacık bir iki detay. Hiçbir şey yapmamışlar mobil versiyonunu. İnsan üzülüyor ya. Buralarda. Yani bilgisayar sürümüyle bu başka oyun gibi. Sadece adları aynı. Öyle düşünün. Neyse biz şimdi bir Şampiyonlar Ligi gidiyorum. Çok özür dilerim. Bir Dünya Kupası şeyini oynayacağım. Merak ediyorum yani böyle ne olacak o anda. Onu merak ediyorum. Şu maçı bitten çıkarız oradan. Biterse bu akşam. Bitti. Hiçbir şey değiştirmemişler. Şuradan çıkıp şey yapsak. Yeni oyun desek. Bir şey vardı burada. Heh. Meydan okuması. FIFA World Cup, FIFA Dünya Kupası meydan okuması. Mesela buradan Türkiye'yi seçersek ne oluyor? Türkiye'nin hiçbir şey yok bu arada. Niye böyle bilmiyorum. Neyse. Bir ne olacak merak ediyorum. Biz direkt girelim şöyle. Dünya Kupası'nı atıyor demek ki otomatik olarak. Yani bu Dünya Kupası'nı simüle etmenize yarıyor sadece benim anladığım kadarıyla. Yani diyeceğim pek bir şey yok yani FM24'ü de oynasanız, Netflix üyeliğim yok, APK indirmeye korkuyorum deyip FM24'ü de oynasanız aynı şey. Yani sadece transfer yaması yapsanız bile aynı şey büyük ihtimalle. Onun dışında değişen hiçbir şey yok dediğim gibi. Hiçbir şey yok. Ama bilmiyorum yani. Evet, burada Türkiye kadrosunda son kez değişiklik yapacak mısınız diyor. Biz şu an kadroyu onaylayalım. Hiçbir şeyle uğraşmak istemiyoruz. Deniz Gül vesaire var burada. Biz neredeyiz? F grubundayız.
Bryan Mbeumo. Yani böyle oyuncuların en azından lisansı gelmesi böyle liglerin en azından iyi. Yani yama yaparken FM24'te yani adamları övmek için bir şey arıyorum da yani yaptıkları hiçbir şey yok. Boşa övmeyelim şimdi, kimse kimseyi burada yemesin. Yani şu ekran bile değişmemiş mesela. Konyaspor'a gel, işe başvur, bu kadar. Neyse biz bir Türkiye Fas maçına gidelim. Bari Dünya Kupası atmosferi falan böyle bir maç içi değişiklik vardır diye gidiyorum. Şu an yoksa amacım yok. Başka bir amacım. Şöyle bir bakayım Türkiye kadrosuna da gelmişken. Ozan Kabak, Zeki Çelik. Arda Güler'in profilini gerçekten merak ediyorum Kenan Yıldız'la beraber. Kenan Yıldız oyunda 95 milyon euro Juventus'un kilit oyuncusu. Yani FM24'te bunu alıyorduk. İmkansız falan oldu büyük ihtimalle şu an. Enes Ünal, Arda Güler'e bakalım. Arda Güler de iyi profilde de yani Real Madrid'de hala nasıl rotasyon statüsünde gözüküyor. Mbappe. Mbappe de burada. Neyse çok bakmayalım, maça gidelim. Eren Elmalı cezalıymış. Şöyle kaldıralım Eren'i. Bir bakayım Dünya Kupası atmosferi değişiyor mu yoksa aynı mı dediğim anda ekrana yedim. Yani dediğim gibi değişen hiçbir şey yok. Buradan direkt kapatabilirim şu an videoyu. Yani o kadar büyük bir sinir şu an içimdeki. Yani çünkü o kadar bekledik ve gelen tek şey hiçbir şey. Yani şu offside ekranı bile değişmemiş. Neyse diyecek bir şey yok. Kendinize iyi bakın ciddi anlamda. FM26 Touch, FM21 Touch. Ondan sonra FM26 mobil videoları gelecek. Üçünü de oynayacağım. Üçünün de videosunu çekeceğim. <clears throat> FM26 Touch'a da ilk bakışı yaparım. Büyük ihtimalle bu akşam, bu gece. Beklemede kalın ondan dolayı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.